Dün yurt dışı piyasalarda karmaşık bir görünüm hakimdi. Asya ve Avrupa endekslerinde ağırlıklı olarak pozitif kapanışlar kaydedilirken, Amerika endekslerinde satıcılı bir seyir gözlendi. Kapanışa doğru gelen alımlarla endekslerde yatay eksi kapanış kaydedildi. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden yedisi günü primlerle sonlandırdı. yüzde bir nokta üç primle altyapı en güçlü sektör olarak öne çıkarken, onu yüzde sıfır nokta sekiz primle enerji sektörü takip etti. Sağlık yüzde sıfır nokta altmış dört, ham madde yüzde sıfır nokta kırk altı gerileyerek yükselişi sınırlayan sektörler oldu. Dow Jones endeksinde ise yüzde bir nokta elli iki gerileyen sağlık sektörü en zayıf sektör olurken, yüzde iki nokta yirmi yedi yükselen enerji sektörü en fazla değer kazanan sektör olarak öne çıktı. Yatay artı kapanan İngiltere F T S E yüz endeksinde yüzde bir nokta bir gerileyen ham maddeler en zayıf sektör olurken, yüzde bir nokta yirmi beş yükselen enerji ile yüzde sıfır nokta doksan beş yükselen sağlık sektörleri kayıpları sınırladı. Avrupa ve Amerika'da ekonomik takvimin sakin olduğu günde Çin verileri öne çıktı. Sanayi üretimi yüzde üç artış beklentisine karşın yüzde üç nokta beş artarken, perakende satışlar yüzde üç nokta beş artış beklentisinin üzerinde yüzde dört nokta dokuz artış gösterdi. Amerika tarafında günün tek dikkat çeken verisi olan Empire İmalat Endeksi, Kasım ayında on bir nokta bir puan yükselerek otuz nokta dokuz olarak açıklandı. Bugün Euro bölgesi büyüme, Amerika perakende satışlarla sanayi üretimi verileri takip edilecek. Dün güne doksan beş on iki seviyesinden başlayan dolar endeksi doksan beş seviyesinin altına kadar geriledikten sonra özellikle Amerika seansının açılmasıyla ivmelenerek doksan beş elli beş seviyesinden günü sonlandırdı. Geçtiğimiz hafta dolar G on para birimlerinin hepsine karşı değer kazandı. Dünse hem G on para birimlerine karşı hem de gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı karışık seyir izleyerek günü sonlandırdı. Güne bir on dört elli üç seviyesinden başlayan Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta yetmiş beş değer kaybederek bir on üç altmış yakınlarından işlem gününü sonlandırırken iki bin yirmi Temmuz ayından beri gördüğü en düşük seviyeyi test etmiş oldu. Sterlin dolar paritesi ise bir otuz dört seviyesinden destek alsa da bir otuz dört elli yakınlarından satış geldi ve günü bir otuz dört on seviyelerinden sonlandırdı. Güne bin sekiz yüz altmış yedi dolar seviyesinde başlayan spot altın alımlarla karşılaşsa da bin sekiz yüz altmış dokuz dolar seviyesinde bulunan Bollinger üst bandının üzerinden tepki satışları ve kar realizasyonları geldiği görüldü ve kapanış bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyelerinden oldu. Haftaya yüzde bir nokta elli yedi seviyelerinden başlayan Amerikan on yıllık getirileri, geçtiğimiz hafta açıklanan yüksek enflasyon rakamı sonucu tahvillerde satışın devam etmesiyle yaklaşık altı baz puan artarak yüzde bir nokta altmış üç seviyesinden günü noktaladı. Avrupa bölgesi tahvillerinin hemen hemen tamamında satıcılı seyir hakimdi. Almanya on yıllık tahvilin getirisi üç baz puan artarak eksi yüzde sıfır nokta yirmi üç seviyesinden günü kapatırken, Fransa on yıllık tahvilin getirisi de üç baz puan artarak yüzde sıfır nokta on üç seviyesinden, İngiltere on yıllık tahvilin getirisi ise beş baz puan genişleyerek yüzde sıfır nokta doksan altı seviyesinden günü sonlandırdı. Amerika enflasyon verisinin ardından doların yukarı yönlü hareketleri gelişmekte olan ülke kıymetlerine negatif etki etti. Gelişmekte olan ülke kıymetlerinde de Endonezya dışında satıcılı seyir hakimdi.
Türk Hazine Euro tahvilleri geçtiğimiz hafta genelinde satıcılı işlem gördükten sonra dün karışık seyir izledi. beş ve on yıl vade kıymetler sırasıyla yüzde beş nokta yirmi üç ve yüzde altı nokta elli seviyelerinde işlem görürken, uzun tarafta ise yüzde yedi nokta sıfır iki seviyesinden günü noktaladı. beş yıllık risk primi yatay seyrederek dört yüz sekiz seviyesinden günü noktaladı. B B V A'nın Garanti Bankası hisselerini geri alma talebi, şirket Eurobondlarının hazine kıymetlerine göre güçlü seyretmesine neden oldu. Kısa tarafta özellikle sermaye benzeri kıymetlerde bulunan güçlü yabancı arzına lokallerin talebi sürerken, uzun tarafta sermaye benzeri kıymetlerde düşük likidite devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.